Merhaba arkadaşlar, bugün bakın Brawl Stars'ın sonunda oyuncakları çıktı ve aldık biz direkt, yani biz almadık aslında, babam bize sürpriz yaptı. Almış. Şimdi ben ne yapacağım? Bakacağım benzetmişler, benzetmemişler, ona bakacağım. Oyuncaklar bu arada efsane. Ben beğendim. İsteyenler Allah şöyle, yani bence oyuncaklar efsane. Ben beğendim. Yorumlara yazabilirsiniz. O zaman başlayalım. Mortis'ten başlayalım. Şimdi Mortis şeyi benzemiş ama rengini vermemişler. Bir de Mortis'i erkek yapmışlar. Burada şöyle arkasını falan çevireyim. Şöyle. Burada da şey var. Zaten küreği var. Yani bence güzel. Bence güzel ya. Guluk guluk. Guluk guluk guluk. <laughs> Bunu yerine koyalım ve Jessie'yi aldım. Evet arkadaşlar, Jessie'yi de bence benzetmişler ama çok şişman olmuş, bir de renklerini vermemişler. Ama çok güzel bence. Böyle oynanır. Colt da bence güzel olmuş. Neydi ki bu Colt'un şeyi? Siyah değildi ama. Colt da güzel olmuş bence ya. Colt ama hareketini sadece benzetmemişler çok fazla. O yüzden bunu da koyuyorum ve Tara. Tara çok benziyor. Gerçekten çok benzettim. Arkasında renk yok. Çok benzettim. Bunu hemen yerine koyuyorum. En çok benzeyen bence Crow ama eskisine benziyor. Eskisine, yenisiyle alakası bile yok. Çok güzel. Şurayı bile özenle yapmışlar. Çok güzel. Çok ama çok güzel. Ben çok beğendim. Evet. Şimdi Penny'e geçelim. Arkadaşlar Penny ayakta durmuyor. O yüzden böyle yapıyorum hep. Yani arkadaşlar burada da silah falan var. Ama çok kalın çizmişler çizgilerini. O yüzden bu da benzemiş ama şey değil, yani çok kalın çizmişler bence. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz oyuncakları çıktı ve görüşürüz. Bay bay.